Çok güzel bir yer. Burası Jeju Adası'nın arka tarafında. Yani adanın
아, 보다.
Kore'ye bakan tarafı değil, diğer tarafı. Aa, şelale var.
보다. 오.
Evet. 잠깐만요. Onu da bakacağım.
Güzel yerler ya. Aa, şurada bir tane daha şelale var.
Evet, şurada da var.
Arkadaşlar. Tam şurada bir tane daha şelale var. Doğru mu gösteriyorum? Evet. Tam şurada.
Aşağısı. O bir deniz değil, bu bir okyanus. Oo, çok güzel.
Anne az bir şansımız var.
Bak ne var. Adanın içinde bir şey var. Çukur. Çukurun içinde de su var.
Aa, oraya gidip yüzmeye gidelim.
Bak, gördün mü? Dur.
Arkadaşlar. Bir dakika. Büyümüyor. <laughs>
Çok iyi.
Anne ben baştan başlatacağım videoyu çünkü ters tutacağım.
응.
Tamam.
Arena. Bir de büyük mağarada böyle bir tane aşağıdan böyle bir şey var.
Tekrar çekmeye devam edelim. Bütün manzara harika.
O da şey.
Yani göster göster bitmeyecek bir yere gittik yani. O kadar güzel ki bu ağaçların ne ağacı olduğunu bilmiyorum ama yerden bitmiş şeyler gibi böyle çok tatlılar.
Komplike. Çok güzel şeyler var.
Yer cücesi gibi.
Arkadaşlar burada çok güzel şeyler var.
<laughs> Ah, evet, bir de şöyle bir şey düşünüyorduk. Jeju Adası'nı filmlerden gördüğümüz kadar, yani dramalardan falan izlediğimiz kadarıyla küçücük böyle ufak tefek minnacık bir ada zannediyordum. Ama ada öyle büyük, öyle büyük ki yani bir ucundan bir ucuna gitmek bile saatlerini alabiliyor.
Mandalina.
Gez gez gezilecek çok fazla yer var. Sabahtan beri plan yapıyoruz, nereye gidelim, nasıl yapalım diye. Bunlar da mandalina ağaçları. Her tarafta mandalina ağacı var. Şu an yalnız aşırı sıcak, çok bunaltıcı. Fırının içinde gibiyiz. Güneş var. Her yer çok ağaçlı. Sanırım o yüzden böyle.
Anneciğim.